AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ seçim bölgesi Elazığ'da ziyaretlerini sürdürüyor. AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ kentte temaslarını sürdürüyor. AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Palu Kaymakamı olarak atanan Hulusi Teke'yi ziyaret etti. Demirbağ, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Palu Belediye Başkanı Bekir Yıldırım, Karayolları 8. Bölge Müdürü Yusuf Güneş, İl Genel Meclisi Üyesi, Belediye Meclis Üyesi ve Efraim Ünalan da eşlik etti. Demirbağ ve beraberindekiler Palu Kaymakamı olarak atanan Hulusi Teke'ye başarılar diledi. Öte yandan Demirbağ, Palu Belediye Başkanı Bekir Yıldırım, İl Genel Meclis Üyesi ve Efraim Ünalan'la birlikte Elazığ DSİ 9. Bölge Müdürlüğü tarafından yapılan Murat Nehri Havzası'nda taşkın koruma çalışmalarını yerinde inceledi. AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Palu ilçesinde vatandaşla da bir araya geldi. Milletvekili Zülfü Demirbağ, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ve beraberindekiler Palu Yeni Mahalle Hanımlar Sokağı, Seydili ve Çarşı Merkezi caddelerinin biten asfaltlamasında incelemelerde bulunup bölgedeki esnafa ve vatandaşlara hayırlı olmasını diledi.